Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle koyu renkli tezgahlarımı nasıl temizlerim, nasıl pırıl pırıl parlar onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi bir çamaşır tozum var arkadaşlar. Bir de tülüm var. Bir de mavi gücüm var. İsterseniz sarı güç de kullanabilirsiniz. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Şimdi tülümü ıslatıyorum arkadaşlar. Daha sonra mavi gücümü her tarafa sıkıyorum. Bu kadar yeter. Daha sonra tülümün üstüne dökeyim. Daha sonra ovalayarak sürteceğim arkadaşlar. Köpürtünceye kadar ovalayacağım arkadaşlar. Biraz su alayım. Evet arkadaşlar, sürttüm ben. Daha sonra bez yardımıyla durulayacağım arkadaşlar. Şimdi bezimi alayım, öbür durulama bezimi. Şimdi durulama bezimi aldım arkadaşlar, durulayacağım. Şimdi bir kere daha durulayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdiden pırıl pırıl parlıyor. Şimdi bir daha durulayayım. Daha sonra kurulama bezimi aldım arkadaşlar. Şimdi kurulayacağım. Su lekesi bile kalmıyor arkadaşlar. Size göstereceğim. Su lekesi bile kalmıyor arkadaşlar. Hiçbir leke kalmıyor bu yöntemle.
Size de göstereceğim arkadaşlar. Kuruladıktan sonra hiçbir leke kalmıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuruladım ben. Hiçbir tarafta leke kalmadı arkadaşlar. Size de tavsiye ederim. Harika sonuç. Bugünkü videom da bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.